Giriş bölümünde oligopol piyasalarının yapısını anlatmış ve stratejik davranışın önemini belirterek Nash dengesinden bahsetmiştik. Bu bölümde oligopol piyasalarını daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Diğer piyasa türlerinden farklı olarak oligopol piyasaları için iktisatçılar alternatif teoriler geliştirmişlerdir. Bunlardan önemli olanlarını bu kısımda anlatmaya çalışacağız. Bazıları burada da belirtildiği gibi Cournot modeli, Stackelberg modeli, Bertrand modeli, dirsekli talep modeli, oyun teorisine dayalı modeller gibi bazı modeller var. İlk önce Cournot modelini detaylı bir şekilde alacağız. Daha sonra diğer modelleri de açıklamaya çalışacağız. Evet, Cournot modelinin varsayımları burada listelenmiştir. 1838 yılında Cournot tarafından geliştirilen bir duopol piyasa modelidir. Yani iki tane firma varsayılıyor bu piyasada. Firmaların homojen mal ürettiği varsayımı var. Her iki firma da talep fonksiyonlarını biliyorlar. Ancak firmalar miktar üzerinden rekabet ediyorlar. Fiyat değil, miktar üzerinden rekabet ediyorlar. Ve karlarını maksimize edecek üretim düzeyine karar verirlerken firma rakibinin ne kadar üreteceğini sabit kabul ediyor. Aslında rakibinin ne kadar üreteceği hakkında bir varsayımda bulunuyor ve o miktarı sabit kabul ediyor. Ve önemli olan bir husus da şu, iki firma da aynı anda hareket ediyor ve ne kadar üreteceklerine karar veriyorlar. Bunu açıklamak için arka sayfada iki firma var kabul etmiştik. İlk firmanın talep eğrisini ve ilgili marjinal gelir eğrilerini gösteriyoruz. Şimdi varsayımlar altında olduğu için birkaç tane talep eğrisi göstereceğiz burada. Şu ilk gösterdiğim talep eğrisi üzerinde gidiyorum şöyle. Dikkat ederseniz D1 ve parantez içinde 0 yazıyor. Bunun anlamı şu. Birinci firmanın talep eğrisi, parantez içindeki 0 da ikinci firmanın 0 üretim yapacağı varsayımını ifade ediyor. Mesela şurada D1 parantez içinde 50 olan bu birinci firmanın talep eğrisi ama ikinci firma 50 tane üretim yapıyor gibi düşüneceksiniz. Parantez içindekiler ikinci firmanın üretim seviyelerini belirtiyor.
Şimdi ilk talep eğrisine gelelim. D1 sıfıra göre ve bunun da marjinal gelir eğrisi de MR1 0 olarak ifade edilmiş. Rakip firma 0 ürettiği için o zaman bu piyasada tek firma var demektir. Bu da monopol demektir. Monopolü bir dahaki ünitede ele alacağız. Ama burada eğer rakip firma hiç üretim yapmıyorsa o zaman monopol davranışını görmüş olacağız. Eğer rakip firmanın 50 birim üretim yapacağını varsayıyorsa birinci firma, o zaman talep eğrisi biraz daha solda olacak. Çünkü bazı müşteriler rakip firmaya gittiğinden dolayı talep eğrisi sol taraftan başladı. Ve onunla ilgili de marjinal gelir eğrisi de böyle kırık çizgilerle gösterilmiş MR50 diye. Rakip firmanın üretim miktarı 50'den 75'e çıktığını düşünelim. Yani birinci firma rakip firmanın 75 tane ürettiğini varsayarsa o zaman da D1 75 talep eğrisi oluyor ve ilişkili marjinal gelir eğrisi de MR1 75 olarak var. Yani burada 3 tane varsayımıma göre talep eğrileri çizilmiş durumda. Bir de kolaylaştırmak için firmaların marjinal maliyet eğrilerini yatay kabul ediyoruz. Yani sabit. Yani üretim miktarı arttıkça ek maliyetin artmadığını varsayıyoruz burada. Firmaların kar maksimizasyonu neydi? MR ile MC'yi eşitleyecek. O noktaya göre de üretim miktarını belirleyeceklerdi. Şimdi rakip firma 0 üretiyorsa o zaman MC MR'yi tam şu noktada kesiyor. O zaman birinci firma 50 üretecek. Burada da tablo olarak gösterdik. Rakip firma 0 üretirken birinci firma 50 üretir. Peki rakip firma 50 tane üretirse şu 50'ye göre olan MR50'ye bakacaksınız. MR50'nin MC'yi kestiği yer tam şu nokta. Buradan aşağı indiğiniz dikmeden miktarı okuyacaksınız. O zaman 50'ye karşı 25 ve rakip firma 75 tane üretirse şu talep eğrisi bu, MR eğrisi de bu. MC'yi kestiği nokta burası. Buradan aşağıya bir dikme indiğimizde bunu da 12,5 olarak okuyoruz. Burada gösterilmemiş ama bir de rakip firmanın 100 tane ürettiğini varsayarsak birinci firmanın hiç üretmediği durum ortaya çıkıyor. Yani birinci firmanın artık talep eğrisi burada yok demektir. Bu şekilde bir tablo oluşturduk. Gördüğünüz gibi bu tabloyu arka sayfada tekrarlayacağım. Şimdi evet, arka sayfaya gelelim şimdi. Bakın o tablo burada yer aldı. Şimdi bu tablodaki kombinasyonları grafik üzerinde göstereceğiz. Rakip firmanın üretim miktarı yatay eksende Q2 ve ilk firmanın üretim miktarı da dikey eksende Q1 olarak gösterilmiş durumda. 50'ye göre 0, yani şurası 50 ve rakibinki 0. Sonra 50'ye 25, 50'ye 25 neresi? Bakın şurası 50 ve 25.
Sonra 75'e 12,5, 75'te şu nokta, şöyle gelirseniz 12,5. En sonuncu da 100'e karşı 0, 100'e karşı 0 olan da bu nokta. Şimdi bu kombinasyonları burada belirttik X işaretleriyle. Sonra bu X işaretli olan noktaları birleştirdiğimizde bir eğri elde ettik. Bu eğriye biz tepki eğrisi diyoruz. Neymiş? Bu eğrinin adı tepki eğrisi. Tepki eğrisi bir firmanın karını maksimize eden miktarlar ile rakibin üreteceğini düşündüğü miktarlar arasındaki ilişkiyi gösteren eğriye deniyor. Bu şekilde birinci firmanın tepki eğrisini burada çizdik. İkinci firmanın tepki eğrisi de burada çizilmiş ama rakamlarını burada vermedik. Aynı yöntemle elde edilmiş. İkinci firmanın da tepki eğrisi şurada verilmiş durumda. İki firmanın tepki eğrisini de aynı grafik üzerinde gösterdiğimizde bu tepki eğrilerinin tam kesiştiği şu nokta Cournot dengesi olarak belirleniyor. Neymiş? İki firmanın tepki eğrilerini çiziyoruz. Sonra tepki eğrilerinin kesiştiği noktada Cournot dengesi oluyor. Burada söylediğimiz gibi Cournot dengesi tepki eğrilerinin kesiştiği noktada. İşte bu noktada her firma rakibinin ne kadar üreteceğini doğru varsaymış ve bu doğrultuda karını maksimize etmiştir. Cournot dengesi bir Nash dengesidir. Nash dengesini bir önceki ünitede bahsetmiştik zaten. Artık bu denge oluştuktan sonra bu firmaların bu dengeden ayrılmaları için bir sebep yok. Bu dengeyi korumak durumundalar. Değiştirmeleri için gerekli sebep ortadan kalkmış durumda. Burada grafik yaklaşımıyla bu Cournot modelini inceledik. Birazdan matematiksel formüllerle de bunu daha açık bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Onu anlatmadan önce kısaca Bertrand modelinden bahsedeceğim size. Bertrand modeli de 1883 yılında Bertrand adlı bir iktisatçı tarafından geliştirilen duopol modeli. Burada da homojen mal üretimi varsayılıyor. Her ikisi de piyasa talep fonksiyonunu biliyor ve burada farklılık Cournot'a göre fiyat üzerinden rekabet ediyorlar. Cournot'da miktar üzerinden, burada fiyat üzerinden. Her firma karını maksimize eden fiyata karar verirken rakibinin fiyatını sabit kabul ediyor. İki firma da aynı anda hareket ediyor. Ürettiği malı hangi fiyata satacağını ona göre karar veriyor. Tabii firmalar arasında rekabet sonucunda fiyat marjinal maliyet düzeyine kadar düşer ve tam rekabetçi fiyat düzeyinde oluşur. Bu aslında Cournot modelinin tam tersi. Miktar yerine fiyat üzerinden rekabet var. Benzer şekilde bunun da tepki eğrileri çizilebilir ve tepki eğrilerinin kesiştiği yere göre de denge bulunabilir. Cournot modeline gidecek olursak Cournot modelinde burada Q1 yerine P1 yazacaksınız. Burada Q2 yerine P2 yazacaksınız. Birinci firmanın fiyatı, ikinci firmanın fiyatı. Tepki eğrilerinin kesiştiği yerde burası olacak. Sadece Q'ler P'lerle yer değiştirmiş olacak. Bertrand modeli de Cournot'un tam tersini söylüyor. Yani fiyat üzerinden rekabet edildiği şeklinde. Bunlara ilave olarak anlaşmalı oligopol modelleri var. Anlaşmalı oligopol modellerinde firmalar Birbirleri arasında anlaşma yapıyorlar. Bu anlaşmayı açık veya örtük de yapabilirler. Birkaç firmanın olduğu oligopol piyasalarında fiyat savaşından bıkabilirler ve aralarında örtük ya da açık anlaşma yapabilirler. Burada fiyat liderliği ve baskın firma modeli diye bir model var. Ondan kısaca bahsedelim. İşte satışların büyük bir kısmını tek bir firma veyahut da lider firma veya baskın firma da deniyor, belirliyor. Diğer firmalar da lider firmanın davranışına göre ona göre geriye kalan kısmı karşılıyorlar. Başka bir deyişle diğer firmalar bakiye piyasa talebini karşılıyorlar. Baskın firma aslında bir sinyal veriyor. Fiyat sinyali veya miktar sinyali veriyor. Baskın firma ürettiği malı normal kar maksimizasyon prensibine göre üretiyor. O ürettikten sonra fiyat oluşuyor. Diğer takip eden firmalar da onun koyduğu fiyatı görerek ona göre üretimlerini yapıp bakiye talebi karşılamaya çalışıyorlar. Burada bir lider ve takipçi modelinden bahsediyoruz biz burada. Bunlar genellikle örtük bir şekilde yapılıyor. Çünkü birçok ülkede firmaların aralarında anlaşmaları yasaklandığı için örtük bir şekilde yapılıyor ama açık bir şekilde böyle bir davranış sergilendiğinde hükümetler, denetleyici kurumlar bu piyasalara müdahale edip gerekli tedbirleri alabilirler tabii. Şimdi anlaşmalı oligopol modellerine en güzel örnek kartel modelleri. Kartel firmaların tek bir firmaymış gibi hareket etmelerini ifade ediyor. Yani aslında monopol gibi. Monopolü bir dahaki ünitede ele alacağız. Dolayısıyla da ortak karı maksimize ediyorlar. Dediğimiz gibi karteller yasak, antitrust kanunlarıyla yasaklanmış, tekelleşmeye karşı konulan kanunlarla yasaklanmıştır. Her ne kadar ülkeler bazında, yani ülkeler içerisinde karteller yasak olsa bile uluslararası piyasalarda önemli bazı kartelleri biz gözlemliyoruz. Bunlardan bir tanesi hepinizin bileceği OPEC dediğimiz petrol üreten ülkelerin oluşturduğu petrol karteli. Burada ülkeler var. Petrol üreten belli başlı ülkeler. Bunlar bir araya toplanıyorlar. Ne kadar üreteceklerine karar vererek fiyatı belirliyorlar. Bir de belki çok bilmeyebilirsiniz ama SIPEC diye bakır üreten ülke firmalarının oluşturduğu bir kartel daha var. Bu ikisini burada belirttim çünkü bu OPEC dediğimiz kuruluş çok başarılı bir şekilde piyasadaki üretimi kontrol edip fiyatları belirliyor. Ama bu SIPEC dediğimiz bakırcıların oluşturduğu kartel pek fazla dikkate değer bir etki oluşturamamış durumda. Hani biri başarılı, biri başarısız olmak anlamında iki örnekten bahsediyoruz burada. Tabii kartelin başarı koşulları önemli. Burada detaylara pek fazla girmedik ama kartel üyeleri anlaşmaya sadık kalmalı. Bir de kartel karşı karşıya kaldığı talep çok esnek olmamalı. Çok esnek olursa o zaman tam rekabete yaklaşıyor. O zaman başarılı bir kartel olmaz. Ne kadar az esnekse kartelin başarı şansı o kadar yüksek. Bir de kartellerin anlaşmaya sadık kalmaları lazım. İşte mesela OPEC'te ülkelerden bir tanesi anlaşmaya sadık kalmazsa, mesela Suudi Arabistan'ı diyelim, sadık kalmazsa O zaman kartelin başarı şansı biraz azalmaktadır. Bu şekilde kısaca modelleri açıkladık. Şimdi matematik yöntemiyle Cournot modelini anlatmaya çalışalım. Matematiksel fonksiyonları koyduğumuz vakit bu model daha güzel yerine oturacaktır. Şimdi basit olarak şöyle bir model veyahut da şöyle bir örnek ortaya koyduk. İki tane benzer firma olduğunu kabul edelim. Yani firmalar birbirlerinin tıpatıp aynı. Ve birinci firmanın üretim miktarını, bu da ikinci firmanın üretim miktarını temsil ediyor. İki firmanın üretimlerinin toplamı da toplam üretim, yani piyasadaki toplam üretimi de şu Q belirliyor. Kolaylaştırmak anlamında marjinal maliyeti sabit kabul ediyoruz. İki firmanın marjinal maliyetleri birbirine eşit. Üstelik sıfır. Yani marjinal maliyetleri çok sıfır. O kadar basitleştirdik ki marjinal maliyetleri bile sıfır yaptık. Burada da piyasanın toplam talep fonksiyonu var. P eşittir 30 eksi Q. Bu da talep fonksiyonu. Ama şu Q, Q1 artı Q2'ye eşit. Şimdi önce birinci firma için bir takım hesaplar yapıyoruz burada. Birinci firmanın toplam gelirini bulmak için P çarpı Q1 yapmamız lazım. Yani fiyat çarpı birinci firmanın üretim miktarı toplam geliri verecek. P'yi burada verdik. P'yi koyduk. Q1'i de nereden yapacağız? Q1 eşittir Q eksi Q2. Değil mi? Q1'i de o şekilde yazabilirsiniz aslında. Burada P çarpı Q1'i yazdıktan sonra parantezi açtık. 30 Q1 eksi Q1'in karesi eksi Q2 çarpı Q1. Sonra buradan biz marjinal geliri hesapladık. Marjinal gelir aslında bunun birinci türevini alacaksınız. O da marjinal gelir olacak. Şu denklemde birinci türevi alırsanız 30. Şurası eksi 2 Q1. Şurası da eksi 2. Burada çünkü kısmi türev söz konusu. Daha sonra marjinal maliyete eşitlememiz lazım bu marjinal geliri. Marjinal maliyet 0 olduğu için 0'a eşitliyoruz ve 0'a eşitledikten sonra buradan Q1'i çözüyoruz. Bu çözümü yaptığımız vakit Q1 eşittir 15 eksi 1 bölü 2 Q2 çıkıyor. Bu birinci firmanın aslında tepki eğrisi olacak. Çünkü ikinci firmanın miktarını biliyor. Ona göre Q1'i belirliyor. İkinci firmanın da tepki eğrisini benzer şekilde hesaplıyoruz ve ikinci firmanınki de şu şekilde çıktı. Q2 eşittir 15 eksi 1 bölü 2 Q2. Evet, bu şekilde bu tepki eğrilerinin fonksiyonlarını yazmış olduk. Şimdi bunu biliyorsak Cournot dengesini bulmamız için Q1 ile Q2'nin eşitlenmesini bulmamız lazım. Bunu yapmadan önce ben detaylı bir şekilde <clears throat> arka sayfada, şurada ileride, şuraya getireyim. Şurada biraz daha detaylı işlemleri gösterdim. Evet, bakın bu birinci firmayı yazdık. Sonra şu türevi aldık. Sıfıra eşitledik marjinal maliyeti. Çözümü yaptık. Çözümü yapınca Q1'i bulduk. İkinci firmayı da bakın burada daha detaylı bir şekilde yaptık. Onu da bulduk. Bunlar birinci firmanın tepki eğrisi bu. İkinci firmanın tepki eğrisi bu. Bu şekilde gördüğümüz gibi 1 ve 2 tane tepki eğrisi var. Tepki eğrilerinin birbirlerini kestiği noktayı bulmamız lazım. Onu nasıl buluyoruz? Bu iki fonksiyonu Bu ve bu fonksiyonu ikisini birbirine eşitliyoruz. Eşitledikten sonra buradan Q2'yi çözüyoruz. Burada çözümün detayları var. Q2'yi çözünce Q2'yi 10 bulduk. Q2'yi 10 bulunca o zaman bu 10'u şurada yerine koyduğunuzda burası 10 çıkıyor. Benzer şekilde Q1'i bildikten sonra burada Q1'i de yerine koyup buradan da Q2'yi buluyorsunuz. İkisi de 10 çıkıyor burada. Dolayısıyla birinci firma 10 tane üretiyor. İkinci firma da 10 tane üretiyor. O zaman iki firmanın toplam üretimi 20 oluyor. İşte bu 20'yi getirip toplam talep fonksiyonunda yerine koyuyorsunuz şurada. 30'dan 20'yi çıkartırsanız fiyat da 10 lira oluyor. Şurada daha detaylı bir şekilde yaptık. Bunun da grafiği bakın şimdi şurada. Gördüğünüz gibi firma 1'in talep eğrisi, tepki eğrisi bu. Bu da firma 2'nin tepki eğrisi. İkisinin tam kesiştiği yerde Cournot dengesi oluştu. Ne bulmuştuk biz sonucu? 10 ve 10. İki firmada 10 üretiyor. Bu Cournot dengesinin olduğu yer. Evet, bu şekilde Cournot dengesini şurada gösterdik. Burada daha böyle detaylara girilmeden gösterilmiş bu sunumda ama detayları elle öbür sayfada yaptım gördüğünüz gibi. Bu şekilde 20, 10 bunları gösterdik. Peki iki firma aralarında anlaşırsa ne olur? O zaman iki firmanın toplam gelirini şu şekilde yazacağız. P çarpı Q, yani Q1 Q2 diye yazmıyoruz. Toplam üzerinden gidiyoruz. Çünkü monopol gibi oluyor bu. O zaman monopol gibi olduğunda bu parantezi açarsak 30Q eksi Q kare. Bunun birinci türevini alırsak birinci türev marjinal geliri verecek. Bu da 30 eksi 2Q olacak. Marjinal maliyet 0 olduğuna göre 0'a eşitlersek ve buradan Q'yu çözersek Q'yu 15 bulacağız. Bu durumda Q 15 çıkıyor ama ikisinin beraber davrandığını, iki firmanın toplamı için biz bunu söylüyoruz 15. O zaman ne olacak? Bu 15 toplam piyasaya üretilecek. Şimdi firma aralarında anlaşma yapıyor. Anlaşmayı tabii aralarındaki anlaşmaya bağlı. Diyebilirler ki yarı yarıya. Yarısını sen üret, yarısını ben üreteyim. O zaman 15'in yarısı kaç yapar? 7,5 yapar. Yarı yarıya anlaştılarsa. Onun da aynı bakın grafikte, temin Cournot dengesini gösterdiğimiz grafikte onu da gösterdim. Bakın o da şu şekilde. 15'e 15. Yarı yarıya yaptıklarında da tam şu nokta yarı yarıya da 7,5 7,5 yaptı. Şurası da anlaşmalı Cournot dengesi. Bir de şurada tam rekabet dengesi gösterilmiş. Tam rekabet dengesi de gayet basit. Tam rekabet olursa ne olacaktır? Fiyatı eşitleyeceğiz. O zaman marjinal maliyet sıfırsa, o zaman aslında şuraya yapalım. Marjinal maliyet sıfırsa kalem alayım elime. P eşittir 30 eksi Q, o da eşittir 0. Buradan Q'yu çözerseniz Q eşittir 30 yapar. Yani o zaman 30 tane üretim olacak. O zaman 30'u da yarı yarıya anlaşırlarsa 15'e 15 olacak. Ve grafikte de gösterildiği gibi bakın tam rekabette şurada 15'e 15 gördüğünüz gibi. Aslında bu grafikte Cournot modelindeki denge, tam rekabet dengesi ve anlaşma olursa aralarında anlaşmalı denge var. Gördüğünüz gibi 3 denge de burada gösterilmiş durumda. Bu şekilde Cournot modelini ve anlaşmalı modelleri ve tam rekabeti de matematiksel fonksiyonlarla ifade ederek açıklamış olduk. Bertrand modelinde de aynı şekilde eşitlikleri kullanabiliriz. Fakat o zaman burada Q1 ve Q2 yerine P'ler olacak. Ama onunla ilgili bir örneği burada yapmış değiliz. Ama benzer şekilde bunları yapabiliriz. Şimdi burada önemli olan şu benim elle yaptığım matematiksel çözümler var. Detayları da burada daha iyi bir şekilde göstermiş durumdayız. Burada birazcık daha az detaylı şekilde aynı çözümleri gösterdik. Evet, bu şekilde de Cournot modelini ve anlaşmalı modeli ve tam rekabet modelini göstermiş olduk. Bir dahaki dersimizde diğer oligopol modellerini incelemeye devam edeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.